Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni videomuzda birlikteyiz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Polo Smart ışıklı mouse'un tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Tabi bu MSI sanmayın, yani üstün mousepad'i MSI ama neydi, mouse'un üstünde MSI işareti var ama MSI'nin şeyi ne denir ona, çakması gibi bir şey. Ama yine de güzel, ben açtım. İlk önce mousepad'inden başlayalım. Mousepad'i bu arada hediyeliymiş burada. Aynen yazıyor. Oy diye çıktı. Yani güzel, ben mousepad'i gerçekten beğendim. Mavi. Üstünde MSI işareti var. Şurada da Dragon yazıyor. Gerçekten ben beğendim. Hatta çok sevdim. Altı da böyle kaymasın diye. Gerçekten iyi. Şimdi mouse'a gelelim. Arkasında da özellikler var. Özellikleri okuyacağım. Bu arada arkadaşlar ben bunu aldığımda şöyle açılıyormuş. Yani mouse'u daha kolay çıkartalım diye. Şurada bir şey var ya, hani şu kapak var ya. Bunu böyle hop cırt cırtlıymış. Burada da bir şeyler var. Onları da sonra okuyacağım. Burada garanti belgesi falan var. Nasıl kullanacağınız, tuşlar ne işe yarıyor diye. Gereksiz bir şey. Burada bu da işe yaramaz. Ve sen bir kenara git. Şöyle bir şey mouse. Şimdi diyeceksiniz şunlar hareket ediyor mu? Hayır arkadaşlar, bakın. Tırnağıma işte. Ortasına basınca da olmuyor. Yani ona hiç gereksiz bir şey. Yani sadece ay, hızlı konuştum, nefesim tükendi. Sadece görsel olarak şey hoş duruyor, o kadar. Şurada delikler falan var. Güzel. Şurada dediğim gibi neydi? MSI işareti var. Şurada çizgiler falan var. Hoş. Yani güzel. Ama arkadaşlar ben açtığımda şöyle bir iğrençlik gördüm. Yani Allah aşkına şuraya bakın ya. Siyah ve gri var. Hoş, tamam, güzel. Ama Allah aşkına mavi metal buraya yakışır mı ya? Hayır cidden. Mouse'lardan anlayan kişilere söylüyorum yani. Buraya mavi metal mi yakışır mı Allah aşkına ya? Gerçekten hiç beğenmedim yani. Burada kağıt varmış.
Dönme şeyi de şöyle. Kablosu gri. Şimdi özelliklere geçelim. Hayır yok. Demiştim ya ışıklı mouse diye. Unuttum. Özür dilerim. Hemen ışığını açalım. Düşüyordu ya. Tı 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 tı. Şimdi ay bunu açmadım ya. Üf. Tamam. Şimdi ben size göstererek açacağım arkadaşlar. Şöyle. Bir dakika. Siz şöyle. Gerçi böyle böyleymiş. 3, 2, 1, boom. <laughs> Ay gözüm acıdı. Renk renk değiştiriyor arkadaşlar. Sadece tek bir renk değil. Şu an yeşil, mavi, mora döndü. Siz kameradan mavi görüyorsunuz ama az önce mordu. Sarı yeşil karışımı oldu. Açık mavi oldu. Bu şu an ben kameradan güzel görüyorum ha. Mor oldu. Pembeydi az önce. Şimdi mor bayağı bir oldu mor. Evet. Hafif pembe ve kırmızı. Sadece bu kadar. 6 tane rengi var. Şimdi sen bir kenarda kal. Seni çıkartalım. Dur pili bitmesin. Çünkü lazım. Sen de bir kenarda kal. Şimdi özelliklere geçelim. İlk önce kutunun önündekileri söyleyeyim. Sonra buradakileri, sonra artık. Aman arkadakileri söyleyelim. Polo Smart Gaming mouse'u, yani oyuncu mouse'u. LED ambiyans aydınlatma, yani LED ışıklı işte. 6 farklı fonksiyon tuşu. 6 tane tuşu var. Sayalım. Gel bakalım. Size göstererek yapıyorum. 1, 2, şu ortası. 3, şurada da varmış. 4, şurada 2 tane var. 4, 5, 6. Aynen doğru. Bu ne be? 800, 1600, 2400, 3200 DPI. DPI ne? Ben pek bilmiyorum da. Neyse içindekilerini geçelim. Oyun kurallarını değiştir. Onu geç. Ultra Comfort Design, değiştirebilir DPI özelliği, 6 farklı fonksiyon tuşu, LED ambiyans ışığı. Karnım ağrıdı ya, çok hızlı konuşuyorum nedense.
Ha, bu arada arkadaşlar videonun başında söyledim mi hatırlamıyorum ama bunu yazmayın Google'a. Sadece Polo Smart Mouse yazın. Çünkü bunu Google'a yazdığınızda şey olmuyor yani, mouse çıkmıyor. Çünkü ben gördüm. Yani bir çıkıyor ama bir tane çıkıyor. Zar zor bulursunuz. Sadece Polo Smart Mouse yazdığında daha hızlı çıkıyor. Öyle. Şimdi şurada özelliklerini okuyalım. Özellikler: 4 farklı DPI ayar seçeneği. Neyse. En iyi oyun performansı için ergonomik design. Geç. 6 farklı fonksiyon tuşu. LED aydınlatma ışık sayesinde mükemmel ambiyans. Aynen, geceleri var ya, üf. Nerede kaldı? Zeminde hızlı hareket etmesi. Zeminde hızlı hareket etmesini sağlayan kauçuk tavan. Aynen arkadaşlar, söylemeyi unuttum. Gerçekten çok hızlı. Mesela ben denedim. Google'da bir şey açtım. Yani kapatamam. Çok hızlı. Zar zor alıştım ben buna. 1,5 metre dokunma kumaşı kap. Aa, söyleyemiyorum. 1,5 metre dokunma kumaş kaplı özel USB kablo. Heh, 1,5 metreymiş. Mousepad ölçüleri 250 çarpı 290 çarpı 2 milimetre. Windows 98, Windows 7 M, Windows 2000 XP, Vista, Windows 8, Windows 10 uyumlu. Teknik özellikler: ölçüler 135 çarpı 70 çarpı 45 milimetre, ağırlık 140 gram. Vay. Kablo uzunluğu 1,5 metre. DPI 800, 1600, 2400, 3200. Ay, paket içeriği gaming mouse, yani oyuncu mouse'u, mousepad, kullanım kılavuzu. Paket içeriğinde CD bulunmamaktadır. Zaten CD ne yapayım? Yani bu kadar. Ha, bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Fark ettiyseniz bakın. Kablo şey değil. Hani kablolar mouse'un ortasında oluyor ya. Bu şurada kenarda. Yani bana göre sol, size göre ne bilmiyorum. Ama bence sağda olsa daha iyi. Çünkü benim kasam sağda yani. Yani neredeyse dünyanın %99'u yani kasaları sağda oluyor yani. Evet. Yani anlatacağım bir şey kaldı mı? Sadece kötü bir özelliği yani anladınız. Yani. Bakalım bir gözden geçirelim. Başka bir şey yok sanki.
Evet. Yok. Umarım beğenmişsinizdir bu tanıtma videosunu. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Eğer bu video gerçekten ama gerçekten lütfen lütfen 10 like, yani 10 like gelirse bir tane daha tanıtma videosunu yapacağım. Gerçekten lütfen bari bir 10 like atın. 10 like bak, 10. Yani sizden 1000 like, 15.000, 32.500 istemiyorum. Lütfen 10 like at ya da 15 at. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.